Yay burcu kadınlarına ve yay burcu erkeklerine bakalım tarot kartlarımdan nasıl mesaj ve uyarı gelecek. Her burcu olduğu üzere ilk önce kadınlarıyla başlayacağım yorumlarıma. Daha sonra erkekleriyle devam edip videoyu sonlandırmayı planlıyorum. Sevgili yay burcu kadınları, bu haftaki potansiyel enerjiniz, aşk hayatınız, kariyer yaşantınız nasıl olacak? Hep birlikte görelim. Yay burcu kadınları için kartlarımı karıştırıyorum. Yay burcu kadınları Ocak ayının ikinci haftası için kartlarımı kestim. Yay burcu kadınlarının bakalım bu haftaki potansiyel enerjisi, hayat akışındaki ilerleyişi nasıl seyredecek? Şimdi şöyle bir şey var sevgili yay burcu kadınları. Sizin hareket noktalarınızdaki bazı iletişim kopuklukları ya da fazla bir destek almamanızdan kaynaklanan hayallerinizin çok üst düzeyde mi seyredişi ya da beklentilerinizin fazla oluşu veya istediğiniz doğrultuda hareket eder iken fazla destek alamayacağınız bir zaman sürecine geçiş yapmışsınız. Sizin maddi alanda beklentileriniz, umut ettiğiniz ya da çocuğunuz ya da çocuğunuz yani ya da demeyeyim, çocuğunuz var ise çocuğunuz hakkındaki bazı yerlerle olumsuzluklar yaşamanız, sağlık problemleri veya uzak mesafeler veya zaman aralıklarının aradaki zamanın çok fazla birbiriyle denk düşmemesi, okul süreciyle alacağı eğitim sürecinin arasındaki o zaman aralıklarının farklı yönde hareket etmesiyle birlikte bir problem yaşayacakmışsınız. Yani bu kendi hayatınızla da ilgili uyarladığım zaman bir yerden eğitim almak istiyorsunuz. Belki bir lisan öğrenmek, bir hobi alanında bir yerlerde başvuru yapmak, bir dans eğitimi almak ya da sanatsal anlamda kendinizi geliştirmek adına bir yerlerde hobi alanlarınızı geliştirmek ya da bir spor salonuna yazılmak gibi bir yerler ya da güzellikle ilgili bir eğitim amaçları falan. Bu eğitim amaçlarını almak istediğiniz yerler hususunda bu hafta işte bu bir takım olumsuzluklardan kaynaklanan sıkıntılar bu hafta sizin gündeminizde gözüküyor. Hani Hayata karşı bazı istekleriniz de sizin referanslarınızın, yaşınızın, eğitiminizin ve belki de dış görünüşünüzün olumsuz yönde etkilenmesinden dolayı maalesef ki Yay burcu kadınları bu hafta biraz başvuru noktalarınızda, kazanım noktalarınızda ya da gideceğiniz yerlerde red cevabı alabileceğiniz bir zaman sürecine hazırlıklı olun der kartlar Yay burcu kadınları için. Yay burcu kadınları, sizin şu an kazanımlarınız, konumlandığınız yer, hayatınızda daha farklı yerlerde, daha farklı kazanımlar yaratalım, daha fazla büyüyelim, daha fazla işte bir yerlerden haneme bütçe olarak kazanımlarım artsın eylemleri içerisindeyseniz ve bunlar için amaçlanan hedefler doğrultusunda irtibata geçtiğiniz kişiler size biraz güçlük çıkarabilir, size biraz problem yaratabilir. Bu insanlarla bağlantılı kurulma anlarında eğer ki size şöyle bir uyarı geldi sevgili Yay burcu kadınları, çok siz kazanacağım diye bir şeyin üzerine gidiyorsunuzdur, işte buraya kabulleneceğiz, buralarla iş bağlantısı yapacağız, işte çok güzel kazanımlarımız olacak. Bir red cevabı verilmiş, iki red cevabı verilmiş, o bu sudan bahanelerle, sudan sebeplerle sizi oyalamışlar falan ve siz hala onun üzerine baskın baskın gitmişseniz ve artık demişler ki hani bu belasını arıyor, gelsin bakalım bir şuraya, görüşelim, konuşalım ve yapsın bakalım. Artık hani böyle insanlar şey yapmışlar. Size zarar gelmemesi için bir takım şeylere red cevabı vermişler. Sizin orada olmanız gerekmiyormuş zaten. Sizin orada işte o alanda, o mekanda, o yerde, orada olmanız gerekmiyormuş Yay burcu kadınları. Siz niye bu kadar şey yapmışsınız ki? Tekrar tekrar bu hafta ocağın ikinci haftasında tekrar bir ümit, tekrar bir beklenti, tekrar böyle kazanacağım, gideceğim, kabulleneceğim falan filan diye ümit ettiğiniz noktalarda yıkım yaşamaya ya da yıkımlar yaşanmasına hazırlıklı olun. Eğer ki bir yerlerde hala böyle üzerine direttiğiniz bir yerde eğer siz artık imzayı atar iseniz sizin maddiyat hususun, maddi açıdan bir takım sıkıntılara giriş yaptığınızın, bir takım enerji düşüklüklerinden güçlü bir, zorlu bir hayata imza attığınızın haberini verdi kartlar.
Zorlu bir hayat ya da rahat şu anki kazanımlarınızla bir hafta daha böyle idare edebiliyorsanız biraz ortalıklardan çekilin bu hafta. Fazla diretmeyin. İnsanlar böyle, bak şimdi şöyle yay burcu kadınları, sizin toplu bir paranız, kazanımlarınız doğrultusunda birikimleriniz var. Bu birikimleriniz hususunda bazı birikimlerinizi değerlendirmek açısından, gücünüze güç katmak açısından ya da bazı başka insanlar etrafınızda tanıdığınız ya da bir arkadaş vasıtasıyla görüştüğünüz bir takım kişiler varsa ve sizin hayallerinizin gerçekleştirilmesi için ya da sizin beklentileriniz olsun diye sizden böyle maddi bir beklentisi olan insanlar var etrafınızda bu hafta. Ya böyle paranızı almak isteyen, sizin hayallerinizi gerçekleştireceğim deyip böyle sizi dolandırmak isteyen, ne bileyim böyle insanlar var bu hafta etrafınızda. Dikkatli olun yani. Sırf mutlu olacağım ya da sırf egom yerine gelecek, böyle kazanımlar sağlayacağım, çok böyle çok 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 fazla yüksek hayaller kurmayın. Çünkü bu insanların sizi vurmak eylemleri içerisinde olduğu o kadar çok sebebiyetler var ki. Sizin şu an birikimlerinizi elinizden alarak sizi aslında devreden de çıkarmak istiyor olabilirler. Öyle bir hani hain pusuda bekleyen kişiler. Bir yerlere imza atmayın. Bir yerlerle anlaşma yapmayın. Kimseye güvenerek bir eylemler içerisinde bulunmamaya özen gösterin. Almak istediğiniz bir emlak, arsa ya da satmak istediğiniz bir yer, emlak, arsa, araç var ise bunlar hakkında paranızı hemen teslim etmeyin. İmza atmadan önce paranızı bir kimselere vermemeye özen gösterin. Bu hafta yani çok fazla böyle ilahi bir yükseliş olabilir. Kendi iş alanınızda, iş merkezinizde, çalışma alanlarınızda bir yükselişiniz var zaten. Farklı heyecanlara gerek yok. Farklı heyecanlara girmeyin bu hafta.
Bu hafta enerjinizi yalnızca konumlandığınız iş doğrultusunda harcayın. Farklı alanlarda farklı insanların yetenek ve beceriliklerine ilgi duyarak onlarla böyle bir para harcamak eylemleri içerisinde bulunmamaya özen gösterin. Bir eğitim alayım da işte hem kariyer yaşantım olsun hem de arkadaşlarımla akşam işte bir spor salonunda ya da şuralarda buralarda vakit geçiririm diyeceğiniz o noktalar aslında sizin oraya parasını yatırıp asla zaman bulamayıp da gidemeyeceğiniz yerler. Hani bir yere ödeme yaparsınız ya o kadar aylığını ödedim gidemedim dersiniz. Öyle bir yerler yani boşa kürek çekeceğiniz harcamalardan bahsediliyor. Boşa böyle kendi kendinizi üzeceğiniz, kendi kendinize enerjinizi boşu boşuna harcayacağınız bir zaman süreci varmış. Aşk hayatınıza geldiğim zaman Yay burcu kadınları, sizin aşk hayatınızda maddiyatla ilgili bir problem olmamakla birlikte ilişkinizde birbiriniz hakkında bilmediğiniz bazı gerçekler, bazı duyguların su yüzüne çıkmasıyla birlikte siz sanki böyle ilişkinize adak adamak, ilişkinizin bozulmaması için ya da nazar değmemesi için ya da kopmak istemediğiniz için bu adam kim ise bu adamla ilgili böyle küçük böyle hediyeler almak, onun iyi yönlerini üzerinize almak, iyi dileklerde, iyi lütuflarda bulunarak bu insandan kopmamak eylemleri içerisinde bulunabileceğiniz bir zaman süreci de var. Hani artık duygularınız netlik kazanmış ve netlik kazanan bu doğrultularda ayrılma aşamasındaysanız Yay burcu kadınları artık ayrılmanın da gerektirdiği şekilde nafaka bedellerinin ödenmesi, yapılanması gibi alanlarda beklentilerin karşı tarafında verebileceği hususlarda işte avukatların devreye girmesiyle bazı maddiyatın ve beklentilerin zaman aralıkları bu hafta yaşanacakmış ve bu hafta size sunulan evrakların güzelce anlaşılır ve netlik kazandığı mertebe doğrultusunda imzanızı atılması gerekiyormuş. Kesinlikle bir arkadaşınızın ya da avukatınızın veya yazılmış olan noterdeki herhangi bir beyanname, bir kağıt sunumunda bir yerlere alım satım yaptınız ya da vekalet verdiniz ya da işte şudur budur neyse oradaki yazıları akrabanıza güvenerek, oradaki yazara güvenerek ya da Bir yerlere imza atarken çok güzel okuyun onu. Yani hainler böyle siz doluşmuş yani bu hafta yay burcu kadınlarına. O yüzden dikkatli olun. Bu kadar sevgili yay burcu kadınları. Ocak ayının 3. haftasında görüşmek dileğiyle, hoşça kalın. Şu an seslendiğim YouTube kanalıma abone ol butonuna basarsanız çok memnun olurum. İyi haftalar diliyorum. Şimdi gelelim yay burcu erkeklerine. Sevgili yay burcu erkekleri, Ocak ayının ikinci haftasına geçiş yaptık. Ocak ayının ikinci haftasında yay burcu erkeklerinin potansiyel enerjisi, aşk hayatı, arkadaşlarıyla ve dostlarıyla bağlantıları, akrabaları ve ailesiyle olan iletişiminde yay burcu erkeklerinin potansiyel enerjisi Ocak ayının ikinci haftası için nasıl seyredecekmiş? Yay burcu erkekleri için Yay burcu erkeklerine de aynı şey çıktı ya. Aynı kart çıktı, aynı düzlemde çıktı. Sizin de aynı şekilde etrafınızdaki insanlar aslında şimdi şöyle bir şey olacak bu hafta yay burcu erkeklerinde. Siz şehir bağlantılarını, şehir dışı bağlantılarınızla ilgili olan kısımdaki bütün durumlarınızı hallediyorsunuz bu hafta. Bu hafta herhangi bir yere seyahat etmek, bağlantı kurmak, aman şu işi de alalım ya da buralara da başvuralım, bu insanlarla da tanışalım, iş bağlantıları kuralım gibi eylemler sizin hanenizde yok. Sizin hanenizde bu hafta daha önce anlaşmazlıklar doğrultusunda ilişkinizi bitirdiğiniz, görüşmediğiniz, irtibatta olmadığınız insanlar bu hafta sizin gündeminizde olacak ve siz bunlarla tekrar sanki bir işe başlamak, tekrar böyle bir iş sözleşmesi, bir anlaşma yapmak, belki de nasıl firmalar diyorlardı ona? Taşeron. Taşeron firmalar var diyelim. Bu taşeron firmalarla anlaşmak. Hani daha önceden bir netlik çalışma yapmışsınız ama anlaşamamışsınız. Bu insanlar sizden iş almış, yetiştirememişler ya da siz almışsınız, yetiştirememişsiniz. Bir firmayla bozuşmuşsunuz. Bu firma tekrar sizin hanenize gelerek böyle bir tekrar bir teklifler sunulması gibi, bir barış anlaşması gibi bir durumla karşı karşıyasınız bu hafta. Bu hafta herhangi bir yerde yapılandıralım, konumlanalım, para kazanımlarımız artsın ya da farklı insanlarla tanışalım gibi bir etkinliğiniz söz konusu değil. Ama sizin de dediğim yay burcu kadınlarına söylediğim gibi sizin de işte hayatınıza farklı bir sanatsal etkinlik almak, farklı bir öğreti, farklı bir enerji yoğunluğunu Boş alan, boş zamanlarınızı değerlendireceğiniz alanlarda hani böyle aidat yatırırsınız, gidemezsiniz. Bir yerin taksitini verirsiniz, <laughs> oraya bir kere gidersiniz, ikinciye asla gidemezsiniz falan. Öyle bir imza sürgünüz, öyle bir öğretiyi halinize almanız için insanlar size hadi gel sen de yap, sen de yap deyip ama sizin zamanınız yoktur ya. Sizin zaten o işi yapmak gibi bir eyleminiz yoktur ama sırf arkadaşlarınız, dostlarınız gidiyor diye iyi hadi gelin ben de kayıt olayım ya da şöyle olayım, böyle olayım deyip kayıt olduğunuz yerlere daha sonradan gidememek, edememek ya da oralarda tekrar bulunmamak gibi bir enerji içerisinde bulunacağınızın haberini verdi kartlar. Hani çok da böyle fazla kendinizi yormanıza ya da fazla böyle farklı bir enerjiyi hayatınıza sokmak gibi eylemlerin içerisinde bulunmamaya özen gösterin. Küs olduğunuz, ayrılma aşamasında olduğunuz, farklı bir durumlarla aranıza mesafeler konulmuş bir takım kadın arkadaşınız, bir sevdiğiniz var ise bu sevdiğinizle de ilgili bir bağlantınız olacak bu hafta ve bu bağlantı doğrultusunda sanki yeniden böyle bir aşk kıvılcımları tekrar harekete geçebilir. Tekrar böyle eskiden yaşadığınız, bildiğiniz ya da siz kendinizi yıprattığınız, ilişkide üzerine yoğunlaştığınız o problemi artık askıya alarak daha farklı bakış açısıyla yeniden böyle sanki fırsatlar yaratıp birbirinize ılımlı bakabileceğiniz bir zaman sürecine geçiş yapmış sevgili Yay burcu erkekleri. Yay burcu erkeklerinin yeni bağlantılarında artık işine empoze olması gerekiyor. Artık neyin ne olduğu belli. Bir işin üzerinde farklı bir iş almak, işler, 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 işler. Yay burcu erkeklerinin artık belirlenmiş ve bu belirlendiği noktalarda ilk önce bir işi bitirmek, daha sonra farklı bir işe geçmek eylemlerinizin olmasını söylüyor. Yani farklı arayışlar içerisinde o işi de alalım, o iş bittikten sonra onu da yaparız. Böyle çok farklı zaman aralıkları değil. Şu işimizi bitirelim. Hani Allah'ın izniyle çıkalım şunun içinden, daha sonra farklı bir enerjiye geçelim diyen Yay burcu erkeklerinden bahsedebilirim. Çünkü Yay burcu erkekleri artık konumlandığınız iş, alan, meslek, yer neresiyse bu meslekteki işine yarayacak insanlarla da artık bir barış anlaşması imzalıyor. Dene, dene, dene orayla dene, burayla dene, şurayla dene ama dön dolaş tilki misali kürkçü dükkanına geldiğiniz zaman baktınız ki etrafınızdaki insanlar aynı düzlemde, aynı şekilde hareket ediyor ve Yay burcu erkeği diyor ki artık herkes konumlandığına göre ben de kendi konumumda kendi gücümü, kendi irademi, kendi potansiyel gücümü göstermek zorundayım. Bu yüzden etraftaki insanlarla ya Kendinizi kabullendirmek ya da insanların sizin artık hayatınızla ilgili sizi yıpratıcı tavırlarından vazgeçmeleri hususunda kendi potansiyel gücünüzü gösterdiğiniz bir zaman süreci bu hafta itibariyle kendini gösteriyor sevgili Yay burcu erkekleri. Yani yeni bir ilişki var mı desem, yok mu desem, yeni bir ilişki Yay burcu erkekleri için. Yay burcu erkekleri bu hafta tanıdığı, bildiği bir kadın tercih ediyorsunuz siz sanki. Hani böyle çok fazla arayış içerisinde olmayan bir yay burcu erkeği var. Hani yeni bir kadını tanıyayım, yeni bir kadınla oturayım. Yok öyle bir şey. Hani ayrılmış olduğu kız arkadaşının da ısrarcı tavırlarına dayanamayan aslında yay burcu erkeği var. Şans vermek, fırsat vermek gibi böyle bir enerjinin içerisinde olacağını söyledi. Farklı arayışlar içerisinde olmayan, gözü başka dışarılarda olmayan, farklı beklentilerde bulunmayan, hani belki de fırsat tekrar böyle bitmiş bir ilişki ya da artık ateşi sönen küllerinden yeniden doğmak eylemlerinde tekrar böyle bir şans vermek isteyen bir yay burcu erkekleri var ya da partnerinizle oturup bir yaşantılara sünger çekip tekrardan masaya yatıracağınız konuları düzeltmek, mutlu olmak adına yapacağınız etkinlikler var bu hafta. Tekrar aynı mutluluğu yakalamak için performans sergileyeceğiniz bir sürece geçiş yapmış sevgili yay burcu erkekleri. Ocak ayının 3. haftasında görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Şu an seslendiğim YouTube kanalıma abone ol butonuna basarsanız çok memnun olurum. İyi haftalar diliyorum.